Gir.
Kumandanım.
Söyle asker.
Teğmen Leon Albay Stavro tarafından yakalandı.
İyiyim mi? Saati nasıl?
İyi kumandanım, hücreye kondu.
Kirya Veronika'nın haberi olmasın.
Emredersiniz.
Abi tamam artık bırak, canım acıyor. Tamam artık bırak kolumu.
Eve gir Hilal, her şey bitti hadi.
Bırakmamalıydık, müsaade etmemeliydik götürmelerine.
Nasıl yapacaktık onu? Nasıl alacaktık onu ellerinden? Silahlı onca askere nasıl kafa tutacaktık? Ona yardım ettiğimiz anlaşılsaydı şu an zaten ölüydük. Yapacak bir şey yok artık. Teğmen zaten ölecek.
Ölmeyecek.
Hilal, anlamadığımı mı sanıyorsun? Hı? Birbirinize nasıl baktığınızı görmediğimi mi sanıyorsun? Bu yüzden sen onu vurduğunda sustu. Ha? Bu yüzden silahları gördüğünde sustu. Senin yüzünden. Sana olan alakası yüzünden. Doğru mu? Doğru mu Hilal?
Doğru.
Bana bak. Kendine gel. Derhal kendine gel, duydun mu? Ne oldu benim vatanperver kardeşime? Ne oldu tek başına Yunan'ın karşısına dikilen kardeşime ne oldu? Yakışıyor mu sana bu hal?
Bana hiçbir şey olduğu yok. Ben aynı Hilal'im. Abi anlamıyor musun? Bize yardım etti. Bu yüzden ölmesine göz mü yumacağız?
Birileri bedel ödeyecek Hilal. Bu bedeli ya Teğmen ödeyecek ya da bize ödetecek. Sen dua et biz ödemeyelim. Yürü hadi eve. Yürü. Geç.
Ne oldu? Uğurladınız mı kaçağı?
Sen ihbar ettin. Onu sen ele verdin.
Hilal dur.
Şimdi mutlu musun abla, huzurlu musun?
Doğru mu Yıldız? Sen mi ihbar ettin?
Yakalandı demek. İyi olmuş.
Nasıl yaparsın bunu? Nasıl söylersin? Ha? Nasıl ihbar edersin?
Ne fark eder? Yakalanmış işte. Ne oldu? Çok mu üzülüyorsun ha? Canın mı yanıyor şimdi? Şimdi anladın mı can yanması nasıl bir şeymiş?
Yanlış yapmışsın Yıldız. Halt etmişsin Yıldız. Eğer konuşursa onun olduğu hücreye biz gireriz. Bu yüzden yardım ettik ona defolup gitsin diye. Ama sen o kadar ahmaksın ki hırsızlar...
Sensin ahmak! Sizsiniz ahmak! Benim o deliğe falan girmeye hiç niyetim yok.
Sen, sen bu yüzden yaptın işte. Sen bunun için yaptın. Sana abla demeye utanıyorum. Sen bize yardım eden birini nasıl ihbar edersin? Ne, sen ne vakit bu kadar kötü oldun?
Sen benim gözümün içine baka baka nasıl yalan söylediysen... Aynen öyle küçük hanım. Temele düşman tiyatroları çevirip asıl hainliği yaparken sen ne kadar ahlaklıydın ha?
Ne bağırışırsınız gece gece? Nedir bu haliniz? Bütün mahalle sizi dinler.
Sen artık bir ablan yok demiştin ya bana. Hakkın varmış. Senin de artık bir kardeşin yok.
Hilal o ne biçim laf? Çabuk buraya gelesin.
Bundan sonra başımıza bir iş gelirse mesulü sensin Yıldız. Senin hırsına da nefsine de lanet olsun. Hiç değişmeyeceksin sen.
Bana ayrı, Hilal'e ayrı muamele. Ha? Senin dersine falan ihtiyacım yok benim.
Kes sesini be!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.